onuncu Sınıf Kimya Ders Kitabı sayfa kırk dokuz cevapları. Pasifik yayınlarına ulaşabilmek ve dersinizi kolayca yapabilmek için aşağıdaki yayınımızı mutlaka inceleyiniz. on. Sınıf Kimya Pasifik Yayınları Ders Kitabı cevapları. Sayfa dört yüz doksan altıncı Alıştırma bir. Çözünme çökelme tepkimesi su dışında başka bir ortamda gerçekleşebilir mi? Neden? Cevap, katı, sıvı ya da gaz halindeki bir maddenin başka bir madde içinde gözle görülemeyecek kadar küçük parçacıklar halinde dağılmasına çözünme denir. Sulu çözeltide çözünmeyen ürün ya da çökelek oluşturan tepkimelere çözünme çökelme tepkimesi denir. İkinci aşağıdaki tepkimeleri sınıflandırınız. Hangisi çözünme çökelme tepkimesidir? A, C S iki G, üç O iki G, K O iki G, iki S O iki G. Cevap, yanma. B, iki K K, C L iki G, K C K. Cevap, sentez. C, M G O üç K, I S M G O K, K O iki G. Cevap, analiz. Ç, K iki S O dört suda, P B N O üç, iki suda, iki K N O üç suda, P B S O dört K. Cevap, çözünme çökelme. Üçüncü magnezyum metalinin deniz suyundan elde edilme aşamasında ilk önce deniz suyuna sönmüş kireç C O iki katılır. Böylece deniz suyundaki magnezyum iyonları çöktürülür. Buna göre aşağıdaki tepkime denklemini tamamlayınız. M G C iki, deniz suyunda, C O iki K. Cevap, M G C iki, deniz suyunda, C O iki K, M G O iki K, K iki suda. onuncu Sınıf Pasifik Yayınları Kimya Ders Kitabı sayfa kırk dokuz cevabı. İle ilgili aşağıda bulunan emojileri kullanarak duygularınızı belirtebilir, aynı zamanda sosyal medyada paylaşarak bizlere katkıda bulunabilirsiniz.